Ben de Suriyeliyim ama ben de burada öğrenciyim ama zaten Suriye'de savaş olmasaydı biz buraya gelmek zorunda kalmazdık.
Sen benden daha rahat yiyor. Ben muz yiyemiyorum.
Aynen.
Kilolarla muz alıyorsunuz pazarlardan.
Kuaförden çıkmıyorlar.
Suriyelilerin başlattığı muz yeme akımı sonrasında videoyu paylaşan 45 sığınmacı geri gönderme merkezine sevk edildi. Göç İdaresi Başkanlığı sosyal medya üzerinden paylaşılan videoları gerekçe gösterdi. 45 sığınmacının sınır dışı edileceğini açıkladı.
Nerelisin sen?
Haymanalıyım ben.
Ne işin var burada?
Çalışıyorum.
Oğlum vatanını orayı terk etti. Buraya niye geldin?
Ne vatanı Ankara, ne Suriye mi Ankara?
Ya Orayı niye terk etti, buraya geldin?
Allah Allah, vatanı terk ettin diyor. La Haymanalıyım ben, Haymana. Lan dayı sen iyi misin? Haymana nerede, Haymana nerede? Bir gel bana bir anla.
Tamam ben.
Ben Türkiye'de doğdum. Benim yaşım da 9. Ben Türkiye'ye çok büyük bir teşekkür etmek istiyorum. O benim ikinci vatanım.
Nereye gidiyorsun şu an?
Şu an ben Suriye'ye gidiyorum.
Gitmek istemiyorsun bir yandan değil mi? Üzüldün.
Hayır.
Suriye'ye gitmek istemiyor musun?
Hayır, istemiyorum.
Türkiye'yi çok mu seviyorsun?
Evet. Hep oyun oynuyorduk, beraber ders çalışıyorduk. Türkiye'de benim arkadaşlarım var, Suriye'de de benim akrabalarım var. Size çok seviyorum ve sizi özleyeceğim. Size hayatımda unutmayacağım.